Abi merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyiyim abi. Sen ben yalın. Talat Alkan. Talat biraz sesi konuş abi. Talat Alkan. Alkan. Ne iş yaparsınız efendim? Vallahi abi çalışmıyor ben. Niye? Abi iş yok. Yaşımız yaşı almadı işe. Senin yaşın abi ya normalde böyle çıtı pıtı görünüyorsun ama yaşın nereden baksan böyle bir kırkı devirmişsin sen her türlü. abi doğrudur. Havada. Kaç? 45 var mı? E, 69 doğumlu abi. 69 doğumlusun. 70 desen. 30, 40, 41, 42. İyi neyse Allah can sağlığı versin. Daha önce çalıştınız hiçbir yerde. Vallahi abi çalışmadım hiç. Sadece devlet demir yollarına çalıştı. Geçici olarak 15 güne eşya aldı da ondan sonra çıkarttılar abi. Allah yardım etsin. Efendim kaç tane halife vardır? Say, 32 tane. 32 tane. Sayar mısınız efendim? Abi vallahi 20 sene de Bütün yok. Biz ayrıldık. Ee, Fatih Mehmet'ten ayrıldık. Fatih Mehmet'ten aldım. Oğlum ben sana ne sordum, sen neyi söylesin kurban olam? Hele bir dön kameraya dön. Kaç <laughs> halife vardı? <laughs> Hazreti Ebubekir, Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Kaç <laughs> halife vardı? Dur. <laughs> Hazreti Ali, Hazreti Davud, Hazreti Bekir. Kurban. Gençler kopya vermeyin ya lütfen. Ses olur musunuz? Ses olur musunuz? Efendim Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Kaç tane halifemiz vardır? Hazreti Ali, Hazreti Davut, Hazreti Bekir. Ben var. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti, Ebu Hazreti Bekir, Ömer, Ömer, Hazreti Osman, Hazreti, Ömer, Hazreti Ali. Ali. Kaç halifemiz var? Bir de sayma. Sayalım. Hazreti Ali, Hazreti Davud, Hazreti Ali. Hadi. Otur. <laughs> Sen her <laughs> biraz açılın beni. abi nefes kesildi o yüzden yanlış cevap veriyor. Hele <laughs> ben suyumu da vereyim suyumu <laughs> içmeyesin <mi gülüyor> bu tarafa verin. <laughs> Heh. Su içersin. Dört tane halifemiz vardır efendim. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Bunlar bizim halifelerimiz. Doğru mudur arkadaşlar? Doğru. Buyurun size sorayım efendim. Kaç tane halifemiz vardı kimlerdir? Hazreti Davut, Hazreti Bekir, Hazreti Ali, Ali. Ben, ben kendimi boğacağım. Ya abi atma ya. Abi kendi atma. Dur. E daha atama daha. At. Efendim dört tane halifemiz vardır. Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ömer, Hazreti, Ömer Hazreti, Osman, Hazreti Osman, Hazreti, Ali. Hazreti Ali. Kaç tane halifemiz vardır efendim soruyoruz. Efendim dört tane halifemiz vardır. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Kimlerdir efendim? Hazreti Ali. Hazreti Osman, Hazreti... Hazreti... Agayret. Hazreti Ali. Hazreti Osman. Bir de Ebu Bekir. Bir tane eksik kaldı. Bir tane abi. Vallahi abi onu bilemedim. Otobüs gidiyor, salıyorum otobüse. Vay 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 vay. <laughs> Bir de Hazreti Davut abi. Hazreti Davut bizim. Dört tane halifemiz var. Aturay süre bayağı ol açtı değil mi? Abi neden ben bunu illa öğretmem lazım? Dört tane halifemiz var. Bir Hazreti Ebu Bekir, iki Hazreti Ömer, üç Hazreti Osman, dört Hazreti Ali. Kaç halifemiz vardır? Benim babam. Ha Hazreti Ebu Bekir, ha Hazreti Osman, Hazreti Osman. Bir daha Ebu Be e, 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 Bekir. Ebu Bekir. Hz. Davut mu abi? Ya sen Davut diye bir akraban mı var? Ya sen Hazreti Davut'a kafayı taktın ha. Hazreti, Hazreti Ebu Bekir. Hı -hı. Hazreti, Ömer, Hazreti Ömer. Hazreti Osman. He. Hazreti Ali. Hazreti Ali abi. Hazreti Ömer. Hazreti Hazreti Ebu Bekir. Evet bir tane daha. Hayır. Hazreti Ömer. Ömer iki defa söyledim ama. Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali'yi söyledim. Bunlar doğru. Doğru. Bir de. Ya siz ne zaman doğdunuz? Hı? Ne zaman geldiniz siz? Bırak hadi. Bırak hadi. Hadi vallahi unuttum ya. Hazreti Ebu <Önozular> Bekir. <laughs> Hazreti Ömer. Hazreti Osman, Hazreti Ali. Hazreti Ali abi bak. Hazreti Ömer, <gülüyor> Hazreti... <gülüyor> Hazreti... Hazreti... <gülüyor> Ömer. <laughs> Hazreti... Ömer... Onu mi ya. Hazreti Ebu Bekir... Bir. Bir. Hazreti İsa... Hazreti İsa... O nerede geldi? <laughs> San camlı köşk abizeden bir abize verem. Abi, tamam kurban. Bu ederim. şey çocuk sistemin karşısında. Evet, Gitme olsun. dur dur. Dur nereye gidesin dur. Ömrümü yedin, ömrümü yedin. İhtiyar <laughs> ettin sen bana. <beni. gülüyor> Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali hadi söyle ben giden kurbanlara meb'de ben hastaneye giden biraz yatam. Ne diyeyim abi? Hazreti Ali. <Evet>. Hazreti Bekir. <laughs> hadi. Vallahi abi. 84'ten beri vallahi ayrılmışım. Vallahi ben söyleyemem abi. Gel, gel abi. <laughs> Efendim, koluma gir. Efendim, program sunucunuz ben Fatih Çakar. Kamerada sevgili Davut. Şey, e, kamerada sevgili <laughs> Abdurrahim kardeşim. <laughs> asistan sevgili Bekçi şey, neydi Bekir miydi ismin? Efendim? Oğuz. Oğuz kardeşimle beraber. Hepinize güzel ve hayırlı bir gün diliyoruz efendim. Şimdi söyle abi. Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Osman. Hazreti Osman. Hazreti Ömer. Hazreti Ömer. Hazreti Ali. Hazreti Ali. Say abi şimdi. Hazreti Ömer. Hazreti... Hazreti... Hazreti İsa. <laughs> İsa yok abi. Bu normal. Ebu Bekir, Ebu Bekir. Ömer, Ebu Osman, Ali. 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 Hazret Ömer. Ee, Hazret Ali. <laughs> Efendim bir kazan bugün de sona eriyor. Başka bir programda görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti Ali. Ali. Hazreti Hazret Hazreti Ali, e, Hazreti <laughs> Hüsna. Abi vallahi 20 sene daha. Beni yani. öldür ha. Hadi Beni hadi. öldür. Ha. Evet. Efendim Allah'a ısmarladık. Hoşçakalın.